Oyuncusu ve ceza alanı içi vuruşları Samet'in pası kısa düştü.
He, akıllısın.
Guruzeta.
Ana.
Bu ne oğlum? Hepsi eşofman.
Guruzeta'nın pası Iñaki Williams.
Baba gol yedik.
Samet'in pasında top kısa
Ana!
İkinci gol mü?
düşüyor.
Ne oldu oğlum? Gol yedik lan.
Ne çabuk ya?
İyi başladığımız bir maç.
Spiker konuşmadı bile lan.
Beşinci dakika
Nasıl gol ya?
Kaçıncı gol?
bir hata ve ardından
Vallahi gol yedik.
Kaçıncı gol?
Atletik Iñaki Williams'la golü buldu.
Kim yaptı oğlum hatayı gene? Hata diyor spiker. Ulan çay almaya fırsat bulamadık ya.
Topu yerden alıyordum, gol yedik lan. <laughs> Eğildim ama.
Kaç Kaçıncı gol?
Bir oğlum daha yeni yedik.
Göre göstermiyor. Offside mi var? Ne var? Dur bakayım.
İşte burada uzun mesafeli Livakovic.
Ee,
Ya Allah'ım ya.
Daha doğrusu Livakovic diyorum.
Djiku mu o? Samet mi?
Agirrezabala uzun mesafeli inen top burada Djiku, Guruzeta,
Djiku ne yapıyor?
Ya Samet abi nereden buluyorsunuz bu gerizekalıları ya?
Samet kısa düşen
Ya ne yapıyorsunuz abi ya?
Guruzeta pası verdi.
Ulan bu kaçıncı be?
Ya yakıyor, hep
Topu ağlara
Bu
yakıyor ya.
gönderdi.
kaçıncı lan?
Samet'in
Trabzon'da ayrı, burada ayrı.
Milli takımda ayrı.
Ağzımıza sıçtı kuruttu herif ya.
topu
Bunun yüzünden eksiyle başlıyoruz ya.
Ya ne diyelim şimdi abi, ne diyelim? Yani küfür etme, ben vallahi sesim kısıldı ya. Ne diyeyim yani, Galatasaray yapı var tamam eyvallah, çakallar çukallar her türlü kumpası.
Iñaki Williams topu ağlarımıza gönderdi.
Ya sen ne yapıyorsun?
Üçüncü golünü attı Avrupa Ligi'nde.
Sen ne yapıyorsun ya?
Offside En-Nesyri.
Sen Samet'le mi yapıya karşı geleceğiz oğlum? He? Samet'le mi yani? Gülerler lan bizi, kargalar güler buna.
Bu kim?
Gol geliyor diyor babam.
Tadic, Saint-Maximin.
Nerede? Geldi be oğlum. Hadi be.
Offside oğlum, offside.
Bırak o salak adam.
Lan bırak.
Bırak offside desin.
Aptal ya.
Bırak öbürüne.
Gözleri yardımcı hakemde offside.
Aman nerede o beyin? Evet sevgili niyoreis kanalı izleyicileri.
Offside ile kazanıyoruz topu.
Kanalımıza hoş geldiniz. Dedik ki biz video çekmeyeceğiz ama Fenerbahçelilik bu işte mecbur yani.
Mert.
Zevk almaya bakacağız artık. Maçı açtık, Atletik Bilbao maçındayız. Maçı açtık abi, bir çay almaya gideyim geleyim dedim. Geçirmişler.
Jung.
Neden geçirmişler? Tabii ki
Legalameta.
Samet.
defanstaki Samet yüzünden geçirmişler.
Aitor Paredes.
Her zaman milli takımda da her zaman yapıyor bunu. Biz hala akıllanmadık.
Yeray Alvarez. Gorosabel.
Neyse. Ama olsun, Fener'imizi sezon sonuna kadar destekleyeceğiz.
Pablo Bizar.
Şampiyon yapacağız. Korkmayın. Şey yapmayın.
Ya kaleci.
Yapı var ama biz bu Sametlerle yapıyla mücadele edeceğiz. Hadi bira bismillah demiyoruz. Maç bir sıfır iken soruyoruz.
Saint-Maximin.
Büyük yeğen söyle lan.
Şimdi İsmail.
dört sıfır. Bilbao.
Sol kanada Szymański koştu İsmail ona.
Küçük oğul sen söyle.
Szymański.
İki iki.
Szymański yerden pas.
iki iki diyorsun. Ha!
Pena eline değdi gerizekalı ya.
Ya kendi eline çarpıyor ya.
Kim o ya?
Dušan Tadic.
Hep aynı hareket ya İbne.
Böyle çok saygılı.
Hep aynı ya.
İbne vur topa da gol olsun.
Nihat Hatipoğlu gibi ya, pezevenk böyle yapıyor.
Vallahi oğlum bununla Alex da iyiydi.
Atletik kullanacak.
Bunlar etrafa karşı aslında sinsinin tekidir. Ama millete karşı böyle hep herkese iyi davranır, şey yapar ki parayı götürsün yani. Ben bunların kanını bilirim ben.
Agirrezabala hareket etti ve maçın
Anladın mı? Sen şöyle küçük yeğen.
iki bir yeniyoruz.
hakemi
iki bir yeniyoruz.
Bir golle kimden?
uyardı onu.
Samet.
Samet. Kafa.
Atletik kalecisi
<laughs> Seyredin.
O atmasın, defolsun gitsin, yenilelim.
beşinci dakikada geldi.
Seyredin abi. <laughs>
Evet ben de Ee,
Doğru söylüyor.
Amca objektif ol.
iki iki ya da üç iki yeneriz diyorum. iki iki de olabilir.
Pas En-Nesyri'ye
Oğlum kim tutacak o topu?
Ya atma oraya
Oğlum kime atıyorsun
pasını
oğlum ben.
topu ya?
Hadi
Bu
Szymański aldı.
sen Süleymanski.
iyiydi.
Szymański bir çalım şimdi
Oğlum gitsene artık. Mal ya.
Hangisi?
Forvet geri zekalı.
Szymański de hata.
Forvet offside'den kaçmaya çalışıyor oğlum. Sen biraz oyala topu orada.
Forvet kaçamıyor ki, bir saatte kaçıyor ya.
Ya tamam ağır bir şey demiyorum.
Szymański de kontrol edemiyor.
Süleymanski de bir şey yap. Bekle biraz şey yap. Adam geç. Bir şey yap.
Ne, ne geçmesi ya?
Kendin git.
Ali Rıza Zapata.
Forvet offside'dan kaçamıyor.
O, o fizikle nasıl gitsin o?
O kadar ağır ki herif. Say açmayacak oğlum.
Sancet.
Offside'ın avukatları açacak.
Ya hadi lan.
Nico Williams.
Adamın haberi bile olmayacak.
Ahmet Kahraman araya girdi bu kez.
Öyle oğlum var ya. Arayı son anda gördüm ha.
Tamam kalk geldi. Mes.
Nesri!
Fenerbahçe
Nesri. Nesri.
Senin ben ananı kontrayı yedirdiğin gibi.
Messi, Messi, Messi.
kaybetti.
Nes.
Messi.
Ulan Messi mi deseydik?
Galarreta.
Belki gelirdi.
On.
Nesri geleceğine Messi gelseydi.
Yedi.
Biz nasıl gol atacağız ya?
Ha?
Biz nasıl gol atacağız?
Nasıl mı yapacağız?
Valla penaltı bekliyorum ben.
Baskı yol.
Ne baskısı ya? Nerede baskı?
Orasabel
İkinci yarı.
Bu Atletik Bilbao var ya herkes yener he.
ifade ettiğim gibi bu arada bir hata.
Bu ne oğlum? Ne çabuk döndük de gol oldu.
Guruzeta Livakovic çıkardı.
Ne oldu ya?
Guruzeta Livakovic.
Bu ne oğlum?
Aşağıya bak.
Nerede bu millet? Nerede bu devlet?
Williams Livakovic.
Nerede? <laughs>
İkinci hamlede itmeyi belirliyor maçın hakemi İrfan Pelto.
Nerede lan bu? Nasıl bir oğlum savunma bu ya?
Kim yaptı hatayı?
Adamlar dörder beşer kişi ya.
Top hareket halinde. Guruzeta bir anda karşı karşıya kaldı.
Sonra Livakovic'çiler. Şimdi diyeceksiniz ki ne güzel top çıkardı değil mi?
yirmi sekizinci
Ne top çıkarması lan? Kıçımla çıkarırım. Adam üstüne vurdu.
Mert
Lavuk. Yoksa ilk pozisyonda
Ya yapmayın şöyle paslar, delireceğim ya.
herkes diyor ki
Retta gidiyor.
Aha.
şey B K O.
Becao ısınan oyuncular arasında
Isınıyor.
Kim çıkacak çocuklar?
Oğlum bu da bomba ya.
B K O ısınıyor. Kim çıkacak? Söyleyin bakalım.
Nes Nesri.
Samet!
Samet!
Nesri. Forvet'e geçiyor B K.
Iñaki gol atmıştı.
Heh, Samet'i forvete koyacak. Daha çok gol atacak.
Slavia Prag mücadele. Faul beklentisi oyun devam etti. Szymański Maximin.
Tamam oğlum. Maksimum çık aslanım.
Koş artık lan.
Yersin onu.
Tadic, Maximin bir
Yedin. Hadi oğlum paylaşın oraları lan. Çok güzel.
şimdi pas
Kim o?
Arkadan biri geliyor mu?
Dušan Tadic iki Offside bindirmesi var.
Kim o abi? Tadiç mi?
Tadic
Senin ananı ben.
Ee, Estin anası.
Ya anasını siktim pozisyonu ya.
Maximin
Ulan o kadar hızlı geldi. Maxim sana gelirse ah.
Ya Allah kahretsin seni be.
Ulan Tadiç.
Gorosabel.
Ağzına sıç.
Ulan Tadiç sana futbolcu diyelim ben oğlum. Yıllardır söylüyorum oğlum. Böyle bir saat buna dört milyon euro mu veriyorsunuz lan siz? Yazık değil mi lan?
Lan bunun maaşı üç milyon lira.
Ha, eli belinden götün dönüyor. Ulan bir de parasını nefessiz kalacak oğlum, gönder. Gönder. Adamlar yirmi yaşında çocuklarla oynuyor.
Samet Çiku
Kim o?
Bilbao.
Amca Bilbao.
Git dört milyon euro verdiği bir tane adam var mıdır?
Bir bak bu pasta Williams araya girdi.
Attı adama yine. Ya oğlum takıma bak ya.
De Galarreta
Futbol dersi.
Abi abi.
Yuri
Kur'an çarpsın futbol dersi. Toplu oynama Atletik Bilbao yüzde doksan yedi, Fenerbahçe yüzde üç.
De Galarreta
O da Fenerbahçe yüzde sıfır.
Yuri Berchiche
Ortada kalan top yüzde üç.
Kur'an çarpsın diyorum.
Maksimine bak be, Kur'an çarpsın be.
Oğlum mükemmel bir adam bu ya.
Williams'mış. Ne Williams'ı Maksim'im var.
Vur lan!
Ah be!
Oğlum verme pas verme vur.
İsmail ikinci hamleye girdi.
Lan bunda da öyle bir problem var oğlum.
Sancet,
Bitiricilik yok.
Yani bitiricilik şurada bir şey yapma abi.
Nico, baskı sonuç getirdi. Mert ikinci hamle. Faul.
Aferin lan Mert. Kur'an çarpsın çok iyisin. Osayi sen de iyisin oğlum.
Yalnız bu ölür ha.
E, Maxim'in çok iyisin oğlum.
Bu yerde
İlk yarı,
Gerisini ne?
serbest vuruşu
ilk yarı bitince ölür bu.
Kim?
Maximin.
Mert'ten pas En-Nesyri'ye.
Kalk lan geldi işte.
Saint-Maximin. Saint-Maximin orta. Uzak bölge Tadic'e.
Hadi devam devam.
Yuri karşıladı.
Ah be, ah be oğlum.
Atamız devam ediyor.
Hadi.
Tamam.
Oo düşüyor düşüyor.
Ver ver hemen Amrabat'a.
Tekte.
Sen de ver.
Bir çalım. Szymański.
Kim o ya?
Osayi Samuel.
Ya Osayi senin de ananı be.
Ya oğlum ya vallahi bayılacağım ya.
Yetenek işte orada yetenek lazım.
Osayi.
Yetenek yok.
Ya yetenek
Ortada
Messi lazım
tabii ya.
savunmasına yardım etti.
orada.
Tadic ileri baktı.
Orta kes, sol ayak.
Tadic.
Atmayın Osayi'yi.
Ulan kes de.
Dušan Tadic.
Ya arka direk.
Saint-Maximin.
Çıkar lan.
Forvet nerede lan?
Ya!
Ne yapıyorsun ya?
Samet doldurdu bir kez daha.
Forvet nerede duracağını bilmek.
Nasıl mı?
Offside.
Yeray uzaklaştırıyor.
Arkadaki de İddialı faul yedik.
Tadiç.
Orasabel.
Ulan Kur'an çarpsın doksan dakikanın seksen dakikası elim belimde bak omuzum ağrıyor yapamıyorum.
Iñaki Williams. Baskısı Djiku'yla. Aguirre Zabala.
Senin ay.
Bak bak kamera göstersin gene eli belinde ya.
Hareketlendirecek. Aguirre Zabala.
Sergen vardı Beşiktaş'ta aynı eli belinde abi. Alex eli belinde böyle adamlar.
Sergen iyiydi amca.
Ya bırakalım abartılmış bir adamdır Sergen ya.
Yuri. Galarreta.
Manyak mısın? Başarısı ne abi? Ne yapıyor? Avrupa'ya mı gitmiş? Nihat Kahveci gitti Avrupa'da terör estirdi.
Sancet.
Nerede? Sergen nereye gitmiş?
Tadic baskıya geldi,
Sergen gitmedi mi?
Ya ne gitmesi?
kazandı.
Götü yer mi gitme ya?
Osayi. Amrabat.
Manyak mısın? İki dakikada
Galarreta
Ya atarlar o burada gece kulüplerinde geziyor.
atarlar dışarı. Ya yok be abi o kadar şey yapmayın be.
Amrabat görüntüde Tadic kaldı Samet.
Nihat Kahveci bile Avrupa'da en başarılı futbolcumuz ya.
Devam edin diyor.
Altta çıksak maça gidemeyiz.
Nico da kaptı.
Tamam mı oğlum kalk Osayi yer onu.
Osayi Samuel. Dušan Tadic.
Hadi be oğlum düşen mısın?
İsmail.
Pişman mısın? Pişman etme bizi.
Solda Mert. Kontrol Mert.
Ya Mert hadi oğlum be yeteneksiz fare.
Saint-Maximin top istedi. Mert yerden Szymański ceza alanı.
Çok güzel.
Bu ne ya?
Galarreta.
Ulan şu sülübat şey kırka satıyorlarmış.
Yeray Taç. Nico Williams kendisini yere bıraktı yeniden.
<laughs> Geldiniz mi lan dediğime?
Iñaki Williams maçın hakemiyle konuşuyor.
Kırkmış. Tırt.
Çakki
Bu ne ya, botoks yaptım.
birebir de dar alanda rahat çalım atabilen bir oyuncu.
Aa, bu da botoks yaptırmış. Dudaklarını.
Nico kadar dribling
Hocada mı problem var?
Oğlum onlar doğuştan botoks.
yapabilen bir isim değil elbette. Onun da dribling kabiliyeti var ama Nico Williams La Liga'da Yamal'la birlikte
Ben ne botoksu, bunda botoks mu olur?
Bunların her yeri botoks.
en çok dribling yapan oyuncuydu. Berenguer.
Kaşa çizik mi attı?
Atmış.
Orasabel.
Ben de attıracağım.
Sen de
Ben de açacağım.
en sonunda başka tarafınıza da çizik attıracağınız ama bakalım.
Orasabel taç atışını Amrabat. Amrabat atak yönünü
Nereye attı ya bu?
Tekte
değiştirdi.
Tamam oğlum.
aşağı indir abi.
Saint-Maximin kontrol.
Ya Maxim'in geçersin yersin.
Destek gelsin ya.
Saint-Maximin. Bir çalım denedi Saint-Maximin.
İki kişiyle geçersin. Hepsini geçersin.
İkinci hareket. Şimdi Mert.
Baktı kaleye.
Vur kafayı!
Gol be! Ulan be oğlum be!
Top dışarıda Mert.
Kim o vuramayan ya? Sıyırsa gol ya.
kırk ikinci dakika Mert
Ne vuramayan amca? Kaleye şut çekti zaten.
Ya orta yaptı ne şutu ya?
vuruşunu yapıyor.
Şut çekti.
Ya sus Allah'ını seversen
Top direğin yanından dışarı
Ne ortası
nereden?
gidiyor.
ya? <laughs>
Orta diyor ya.
Manyak mısın, orta yaptı bu?
Mert kaleye
Kaleye şut çekti amca, ne diyor?
Ulan böyle şut mu olur?
bu vuruşu yaptı.
Amca şut çekti.
Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Agirre Zabala
Allah Allah.
Ya Mert Müldür şu anda şut mu çekti?
uzandı. Top yanından dışarı gitti.
Vallahi şut çekti.
Şut çekti zaten yap.
Ulan böyle şut mu olur?
İlk yarıda Fenerbahçe'yi
Nasıl? Köşeyi şut işte.
Ulan sıyırsın diye ortaya atıyor
taraftarlarını
Ya
topu.
heyecanlandıran şut Mert'ten
Kafayı sıyırsın.
saçmalama, o yetenek var mı ya?
geliyor. kırk ikinci dakika.
Ulan o yetenek.
Kaleye vuruyor adam diyor ki sıyırsın diye orta yaptı.
Ya bırak ya, gerizekalısınız.
Mourinho
Yazın lan. Kalem Mert Müldür kırk dördüncü kırk ikinci dakikada kaleye mi vurdu, orta mı yaptı?
şutu böyle izlemiş. Berenguer faul Guruzeta yaptı Djiku'ya.
Göreyim bakayım yeteneğini.
Livan çıkarmadı topu ayağından.
Geçerim de. Atarım, bunlar atamaz.
Ya bir yardıma gelin lan, adam tek başına oynuyor orada, bak şimdi bir.
Djiku. Samet.
Üçgen kurun orada, yapacak herifler dörtgen beşgen.
Samet topu sürdü, sağ kanada gönderdi. Osayi soktu Şalay.
Tamam. Vallahi güzel geldik bu sefer oğlum.
Baktı içeri. Tadic
Ulan ya bu ne
Hadi lan.
dengesini geçti.
biçim orta abi ya.
Maksimen Mert topu aldı.
Vur Mehmet.
Mert.
Girdi ceza sahasına.
Ne yapıyorsun oğlum?
Penaltı abi ya!
Ne zaman vurmayı planlıyorsun?
Meta.
Oğlum mükemmel oynuyor Mert.
Djiku.
Ya ne mükemmeli, nerede mükemmel?
Yeniden Fenerbahçe.
Vallahi güzel
Mert fena, Mert
İlk yarının
oynuyor abi.
çok iyi.
son anları.
Savunmada da gollerde var.
Çok iyi oynuyor. Sen savunmada da iyi ya, bak adamın.
İyi lan, defans ortasına geldi. City
Nefes
Djiku.
taktiğine döndük.
aldırmadım. Hadi oğlum biz çok iyiyiz oğlum.
Amrabat.
Atmayın şöyle pas.
Vallahi
Bak şöyle
Szymański koştu.
iyiyiz biz.
Yeray.
paslarınıza sokacağım en sonunda.
Biz Galatasaray'dan Avrupa'da daha iyiyiz.
Osayi.
Daha büyük işler yapacağız bu sene. Göreceğiz, hep beraber göreceğiz.
Ardından Arda Güler. Iñaki Williams. Iñaki Williams. Iñaki Williams.
Nereden girdi lan o?
Mert'i geçti, vurdu. Iñaki Williams.
Mourinho istifa!
Skoru iki sıfıra getirdi Atletik.
Mourinho istifa!
İsmail Kartal!
Kartal!
İsmail Kartal!
İsmail Kartal!
İsmail Kartal!
İsmail Kartal!
İsmail
İsmail Kartal!
İsmail Kartal!
Kartal.
O top nereden geçti? Yine deliğinden geçti gitti.
Abi kaleci ne yapıyor?
Bir anda
Kapattı köşeden ya.
Icardi golü attı ha ibne.
Ha?
Lan sokarım Icardi golüne.
Icardi golü attı.
Kaleci nerede oğlum köşede?
Kale, oğlum kaleci, ben her zaman diyorum, kaleci kaleci gibi durmuyor.
köşeye gitti top.
Çok
Köşe ya, köşeden
Bu
ya
vuruyor ya.
hayır, burada kalecinin sokmuş
Lan
ya saçmalama oğlum.
şans.
saçmalama ya.
Kaleci kaleci kendini kalede büyütmüyor oğlum.
Şans bu.
Biraz uzaklaştı.
Kalede yokmuş gibi duruyor.
Ya,
Iñaki
Baksana ya.
ya
Williams'a
Yok kalede yani.
bu pozisyonda nasıl bir
Nasıl çıkarmıyorsun?
köşeye çarpan top.
Şans şans.
Abi değdi top.
Ya
Abi değil mi? Bak çok şans.
Ya kaleciye değdi bu top.
oğlum.
Ya kaleci olsan nereye vuracağını düşünürsün?
Ulan şöyle dur.
Nereye vuracağını düşünürsün?
Oraya vuracak. Başka nereye vuracak?
Ne diyorsun amca? Diğer köşeye vuracak.
Ya ulan nedir diğer köşesi?
Sen manyak mısın ya?
Adam sıfırdan topa vuruyor ya.
Sıfırdan vuruyor ya.
Ya saçmalama Allah'ını seversen.
Sonra
Allah çarpsın.
Yetenek herif.
Iñaki Williams.
Siz var ya futboldan anlıyorsanız ben şerefsizim ha.
Ağzına sıçayım ya.
Vallahi bak.
Ulan bunu dedi, bunu bu, bu maçı almayalım abi. Bu adam diyor öbür köşeye vuracak diyor.
Manyak ya.
Dördüncü golünü attı Avrupa Ligi'nde.
Oğlum nasıl öbür köşeye vuracak?
Evet, Bilbao maçının ikinci yarısındayız sevgili niyoreis kanalı izleyicileri. Bu maç e, üç iki muhteşem bir geri, geri dönüş yapacağız. Samet de çıktı oyundan, Çağlar girdi. Muhteşem bir geri dönüş.
Baskısı var.
Aynı Galatasaray üç sıfırdan dört üç yerleştirdiğimiz gibi.
Yerden Arda çıkmaya çalışıyor.
Aynı Antep'e üç sıfırdan dört üç yerleştirdiğimiz gibi. Kesin galibiyet üç iki.
Öyle
Haydi haydi. Heyecan heyecan.
Yan karşıladı.
öyle bir olay mı?
Yeniden Amrabat.
Olmaz mı?
Oraya atacak topu yani belli.
Jose Mourinho'nun görüntüsü. Köşe vuruşlarında Agirre Zabala'ya gitti.
Oh. Ne yapıyorsun oğlum?
Toplarımız genellikle bugün etkili
Kapı açılmadan içinden geçmeye çalışıyor.
Ne yaptı bu abi?
olamadı köşe vuruşlarında şu ana kadar.
Kamil ya.
Ne yaptı?
elli beşinci dakikada bitmek üzere.
Daha kapı kolunu tutuyor.
Djiku.
Kapının içinden geçmeye çalışıyor. Daha kapı açılmamış.
Faul Guruzeta yaptı. Mert hemen kullandı Amrabat.
Nasıl bir adamsın ya?
Niye reis'in oğlu?
Çağlar.
Sen de
Tadic.
Babama çekmiş ya.
bizim gibi bizim gibi akılsızsın.
Düşen Tadic.
Kapı açılmadan kapıdan geçmeye çalışıyorsun.
Tadic'ten pas Osayi.
Allah akıl fikir versin.
Yuri ile mücadele. Tadic. En-Nesyri'nin koşu.
Hadi oğlum!
Hadi lan geç onu.
Lan yavaş herif ya.
Ulan bu kadar ağırlık olur mu bu abi?
Şimdi
Kaleci daha hızlı ya.
koşuyor Livakovic şimdi.
Kur'an çarpsın kaleci daha hızlı ondan be. Santrafora bak.
Livakovic havalandırdı. Tadic kafa vuruşu.
Yılın kazığı Kur'an çarpsın.
İsmail'in olduğu bölgeye.
Cenk Tosun ya.
Hayri Dizar. Faul beklentisi İsmail'den Arhan Dizar'a Tadic Vivian.
Bunlar Cenk Tosun Everton'a geçirdiler. Bunlar da bize geçirdi.
Sancet.
yirmiye.
Ah.
Samuel şimdi pas Tadic. Kontrol.
Ya Tadic!
Yuri kullandı Tadic.
Oraya getirmek için ne veriyoruz, neler veriyoruz, adam geriye dönüyor ya.
Yönü değiştiriyoruz sola. Saint-Maximin'e.
Tamam mı oğlum be?
Gorosabel karşıladı Saint-Maximin.
Geç lan Maximin.
Gorosabel Mert.
Aferin lan Mert.
Szymański ortada Mert'in
Tamam arka direk.
Vur!
Tadic indirdi.
Vur!
İkinci hamle Yuri.
Abi ya!
Ulan nasıl girmedi bu ya?
Oğlum bu ne lan?
Kim vurdu ona?
Tadic indirdi.
Tadiç mi vurdu?
Şans.
İlk de, ilk
En-Nesyri
Kim bu abi?
de Tadic vurdu da kaleye vurması lazım zaten.
ısrarla bırakma aklımıza geldi anda. Top bıraktı Vivian.
Bunlar ya. Şimdi santrafora dönsen oğlum dize koysak.
Vivian'dan pas.
Çıkar.
Allah. Oh.
Aha!
<laughs> Gördün mü?
Dzeko oyuna girecek.
Vallahi bile anında Dzeko giriyor.
Baskı İsmail'den topu kazanıyoruz.
Hadi lan.
Tamam, fol, fol yok mu orada? Yok.
Saint-Maximin, En-Nesyri. Şimdi pas. Saint-Maximin. Saint-Maximin ortayı kırmızı
Messi atacağım. Basın ben ya.
Yönetim istifa, yönetim istifa.
kart. Fenerbahçe on kişi.
Lan harbi.
Aziz Yıldırım, ooo,
Değişiklikleri.
Aziz Yıldırım.
Aziz Yıldırım, ooo, niye reis?
Tadic.
Ulan ben hepsinden daha iyiyim de.
Aziz Yıldırım.
Dzeko faul.
Evet Ali Koç kardeşim, bak sana ister boksör olarak Mike Tyson kılığında kullanacağım ya da şapkayı çıkarınca Messi olabilecek bir adam veriyorum. iki milyoncuk oğlum. Ulan Nesri'ye verdin, Szymański'ye verdin, Dzeko'ya verdin, Tadic'e verdin. Ver oğlum, iki milyon buna ver. Bizi de zengin et aslanım benim. Hadi oğlum bekliyoruz, senin telefonunu bekliyoruz.
Cengiz.
Evet sevgili niyoreis kanalı izleyiciler, iki sıfır mağlubuz.
En-Nesyri. Dzeko koştu.
Ee, iyiydik.
Paredes araya girdi, köşe vuruşu.
Samet Cengaver'in sayesinde maçı kaybettik.
İrfan Can topun başında.
Olsun, üzülüyoruz mu? Tabii ki üzülüyoruz ama yarın Galatasaray'ın e, Malmö mağlubiyetiyle sevineceğiz.
İrfan Can arka direk. Ivan Gomez.
Yarın görüşmek üzere. Hadi bakalım Malmö, senden beş gol bekliyorum. Haydi Malmö.
Şimdi kalkıyor.
Evet niyoreis kanalı izleyicileri, yarın e, basket maçındayız.
Ceza bölgesine gidiyor.
Fener'e hep destek, tam destek. Monaco maçındayız. E, yiyen bayağı tepelere bir yere almış bileti. E, beleş bilet. Geliyoruz. E, varsa bizim e, seven sayan işte Fenerbahçeli taraftarımız yarın bir asbihal eder.
Djiku.
Bir e, merhabalaşırız. Hadi bakalım, bu video son buluyor. E, hepinize Sevgiler sunuyoruz.
Dzeko.
En büyük Fenerbahçe kısık sesle söylüyoruz artık.
üç dakika.